Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun, yepyeni videoyla yeniden karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynuyoruz. Hemen savaşımıza başlayacağız. İlk İtalyan dilini alacağız arkadaşlar. İtalyan dilinden al, pardon arkadaşlar. İtalyan dilini aldıktan sonra İtalyan dilini aldıktan sonra arkadaşlar savaşımıza başlayacağız. Güzel ganimet almaya çalışacağım bugün. Hemen savaşımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi savaş yapacağız. Aa bak, dışarılardaymış. Arkadaşlar güzel ganimet bulmak istiyorum. Bir kare iksir alabilirim. Yani onu da almak isterim. Aslında arkadaşlar ben saldıracağım ama bugün ganimet alamayabiliriz. Çünkü neydi onun ismi? Unuttum. Şey yapabiliriz. Bugün öylesine saldırabiliriz arkadaşlar. Çünkü şey yok. Böyle sadece ejder saldırısı yapacaktık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben buna saldırırım abi. Helal. Evet arkadaşlar, bütün şeylerini, hava savunmalarını yana koymuş arkadaş. Şu an kaç ganimet olduğunu görmüyorum. O bize sürpriz olmasını istiyorum. Şimdi bütün şeylerimizi koyuyoruz. Oraya bir tane öfke büyüsü. Aslında şifa büyüsünü yapmasak da olurmuş. Hemen öfke büyüsünü atmak istemiyorum. Orada aa bak, orada 3 level ejderimiz de varmış arkadaşlar. Oraya bir tane daha atıyoruz. Şöyle şunu da sallayalım. Belki de canı falan dolar. Aslında doluyor ha. Dolmuyor da değil, doluyor. Arkadaşlar herhalde 3 yıldız alacağız bundan, bu saldırıdan yani. Eğer full çekersem bu savaştan 25 kupa alacağız arkadaşlar. İnşallah bu savaşı alacağız. Arkadaşlar şu 3 level ejder de ne güzel ya. Aslında arkadaşlar 3 milyon iksirim olunca ben de bunu şey yapacağım, yani basacağım. Bastıktan sonra da 3 level ejderlerle savaşımıza böyle kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. <coughs> <coughs> Pardon. Arkadaşlar bundan da kaç ejder? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ejder. Bir de neydi onun ismi? Barbar Kral'la. Barbar Kral da var tabi. Bayağı ejderimiz var. Arkadaşlar full ejder saldırısıyla 25 kupamızı alacağız. Alıyoruz daha doğrusu. 25 kupamızı aldık. Arkadaşlar güzel bir ganimetmiş. Yani iksir de işte kale iksir de var. Bu savaşımız da böyleydi arkadaşlar. Videomu noktalayayım burada. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.